Keşfete.
Ya ben seni yendim.
Nasıl düştü?
Kanka on dakika on dakika önce video attı.
Hayırdır ya. Geldim.
bin yedi yüz elli görüntüleme, elli yedi like.
Eğlencede o.
Wow, güzel. Kanka seni TikTok'ta takip ediyorum.
Ne dedi Ali, ne dedi?
Güzel dedi. Güzel. Güzel. Şimdi canlıya kaç kişi gelecek? Allah Allah manyak. Utanıyorum ya.
Lan Halit.
Ne?
La beni yine klandan kim attı?
Bak bak. Dur dur. Bak bak. Kuzenim ne çıkarttı bak.
Kimin böyle
Lan bir atsana bunu. Bir at bunu.
Ama
Kanka.
Attın mı? Bekle bak kuzenim ne çıkarttı bak. Bak kuzenim de çıkarttı.
buz diyarı ee?
Bize çıkmıyor buna çıkıyor ya.
Hadi kanka beni klandan kim attı yine?
Lan.
Ben.
Sana ceza şakasına.
Ben şakasını atıyorum oğlum.
Tamam.
He. Biz öyle klandakileri atıyor sonra geri alıyoruz.
Ha öyle mi?
Çağdaş abi at. Çağdaş abi alıyor. Atıyor Çağdaş abi de.
Valla fantezi oldum anasını satayım.
Tamam. Sıkıntı yok, ben de öylesine atıyorum.
Her iki günde bir giriyorum, bir bakıyorum klanda değilim.
Al, attım sana davet, al.
Ah dur. Yönetici yap.
Sen nasıl girdin lan Aytekin Doğu bir daha?
Böyle böyle bak.
Kanka abin gelmiyor mu?
Black.
Oğlum kabul et.
Yo. Bir daha öyle şaka yaparsan.
Anneannemin odası açık mı?
Sen neredesin lan Doğu? Kabul ettim. Ha buradanmış Doğu. Gel gel, seni yönetici yapacağım gel. Neredesin lan sen?
Gel.
Sen geldin mi?
Oha lan Halit, Halit'e bak. Görünmez oldu.
Ben geldim. Kanka sandığa gir, orada görünüyor.
Neredesin oğlum? Lan yürü git.
Telle. Hani var mı sorun?
Ya kanka.
Savaş kaç.
Kanka.
Hı.
Lan daha şimdi elli yedi like'ti. Şimdi altmış yedi like oldu. iki bin yüz kırk sekiz izlenme.
Oha.
Ne oluyor zaman koyayım? Ha, para yazı okunuyor ya.
Canlıdayım salak. Şakası şaka kayaysa. Şakası şaka kayaysa.
Abi bu çok ya.
Bekle kanka.
Ben alacak birini yoksa ben kuzenim alıyor. Benim.
Alam.
Kanka abin gelmiyor mu?
Ya boş ver abisini ya.
Oğlum oyun karakteri görünmüyor ya.
Ne?
Kanka sandığa gir, orada görünür.
Çaka ço, çaka kayesa.
Heh, şimdi düzeldi. Bahçe seni kim klandan attı lan yine?
Geldim yine. Yeni.
Evet evet P U B G Mobile.
Bir daha mı geldi?
Ha. O fantezi oldu anasını satayım işte.
Yine mi geldin?
Biri atıyor, biri kabul ediyor, biri atıyor, biri kabul ediyor.
Yine mi geldin? Yine mi geldin?
<laughs>
تسعمية like. طلع طلع أربعمية ألفين وأربعمية وثلاثة وخمسين.
Leysa, Doluysa. Where are you from?
I am from Turkey.
Where are you from? Hazır çek. Kuzenini alacaksın.
I am from Turkey. Alacağım alacağım gelsin bekle giriyor. Where are you from?
Ee,
Kanka canlı çok kasıyor. Bu kim?
Kuzenim işte.
Bu efsane oynuyordur ha bence.
Hmm.
K D'si bir nokta yetmiş beş.
on yedi X X X Denetcan.
Çok güzel.
O nasıl yapılıyor?
Benim aşkım x x x ben aşkım.
Yanlış yazdım.
X X large.
Benim aşkım bir tane, bir tane, bir tane. Ben aşkımın bir tanesiyim, bir tanesiyim. Yapma şimdi bana. Ya. Ben kızıyorum ama ya.
İnterneti mi
Dört numara. No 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 please no. Dört numara.
Bana kim vuruyor ya?
De,
İki saattir ekranımda kan çıkıp çıkıp duruyor.
de konuşsun. Kanka de konuşsun kuzenin lan.
Kankam sen desene. Türk değil mi çocuk?
Kanka oğlum o kuzeni şey şey onun kulaklığı yok, ses açamıyor.
Allah Allah.
Anneannem falan var ya.
I need consumables.
Uçağınızın sahibi Ertekin Kurt konuşuyor.
Ya habibi ta anzel.
Aga be.
Ta anzel rozok ta ta ta. An la an la la takim.
Bak.
La ta roz ta ta boçiki ta ta.
يلا عربستان lan.
Ta. Uçağın kaptanı benim.
Arkadaşlar gidin ülkenize edin kavganızı hadi.
Ya yürü git lan.
يا ابن الشرموطة هذا الطيارة.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
سكر الباب.
Arkadaşlar ben Pochinki'ye gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hepinize merhaba.
Ta ta Pochinki ta.
سكر الباب. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ta Pochinki hadak luata tami kawa.
Ben Canım Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Pochinki yollarına gidiyoruz.
Kanka bak, Türk yabancıya küfür, yabancı Türk'e küfür.
Kanka ben abimle oynarken mutantla bir yargı dağıtmışım Pochinki'de.
Dinami geldi.
Ama
Ne?
ha ben
خالد خالد ثلاثة آلاف وإحدى عشر مية وأربعة عشر ألف.
Three.
Kanka.
İsmailov abi.
Kanka sesim geliyor mu?
Geldi mi? Geliyor.
Bir üç bin yüz on bir görüntüleme oldu şimdi.
geliyor.
yüz on sekiz like oldu.
Dakikada galiba bin kişi izliyor.
Evet. Keşfete düş.
Az önce iki bin değil miydi lan?
Evet da. Keşfete düştü abi.
Ne videosu attın? Ünlüler bile bu kadar yani dakikada bin izlenmiyordu.
Kanka dedi. Halit kim kuruyor yerine?
مش بيك.
Anladım.
لا هو
Böyle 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 böyle.
Benim aşkım ekşi eş ekşi ben aşkımın.
Gerçek var. Fury tren, tren ne lan onun adı? Kanka Fury ile başlayan bir Türk var ha. Gerçek.
Kanka Bahçe. Bahçe.
Kanka biri benle gelsin. Efendim.
Bahçe sesim geliyor mu?
Geliyor.
Oyunum çok kasıyor.
Ne oldu kanka?
Ne, ne diyorsun?
Kanka çünkü gerçek adam var.
Sen ne diyorsun?
أنا شلونك مصطفى؟
<laughs>
الحمد لله. ولا طلع بعت لك صوت المهمة.
Oy oy.
آه، طلع هلا حطيت آه، هذا آه، فيديو قبل عشر دقايق،
Lan dünyama kapattı bile.
Gel gel Raş.
Birini baydım.
تمام. حزيري كم واحد بيتفرج عليه هلا؟
Oy çaldım.
Halit bana yardıma gelin.
Gerçek bir aa.
Çaldım kilini çaldım.
ثلاثة آلاف ومئتين وواحد وخمسين ومية وواحد وعشرين like.
Kanka. O Türk yok bot mu?
Halit yardım yardım.
Kim lan o?
والله العظيم يطلع الأمان بيطلع انت قريتنا.
Ayto'ya yardım, gel gel gel. Koş koş koş. Beyler.
صاروا مية، صار ثلاثة آلاف وأربعمية
Geldim kanka geldim geldim.
Abi kaç kişisiniz ya?
آه، مشاهدة. طلع ببعت لك اياه.
Ni lider kanka bekle, lider lider bekle.
Halit öcümü al onları. Halit Halit.
يعني ما ما يصير هذا، ما بعرف، هو واحد طلب مني أحط حطيت له هذا التسجيل.
Kanka karşımdaki binadalar üç kişiler, altımda bir var. Buradalar. Bomba geldi. Sıkıntı yok, benim canım gitmedi.
بس مصطفى يا ثلاث دقايق حطيته.
Baygın nerede yaptın lan?
Altında.
شو؟
اه
Ya yine mi ben öldüm ya?
Altında bir var. Kanka bir dakika ben öldüm galiba.
Helal.
Cam basacağım.
Rush.
لك شلون لك شلون لك طلع والله صار ثلاثة آلاف وستمية.
Beyler rush.
Yaptım ben.
باري وأحسن. آه
Canı, canı bir başlat başlat canı bir bitiriyor. Ya bitiriyor ya.
آه
Lan canı bir canı bir.
طلع ثلاثة آلاف وسبعمية وخمسة وسبعين صار. لك طلع صار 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 مية وستة وأربعين like.
Nasıl oldu lan?
Kanka bunu on beş iki üç tane sık ölmüş de.
والله بيطلع بيطلع كله يا طلع خالد. طلع
Kaç like?
مية وخمسين. لك مصطفى أنا صاير أنا صاير تيك توك ماني خبر.